Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fonksiyonlarda otomatik çalışan fonksiyonu göreceğiz. Eğer yani otomatik çalıştırmayı göreceğiz. Eğer bir anonim bir fonksiyon oluşturuyorsak ve bu fonksiyonda otomatik direkt kendi başlamasını istiyorsak arkadaşlar, şu yolu izleyebiliriz. İlk önce bir anonim bir fonksiyon oluşturalım. Deneme adında bir değişkene atama yapacağız bu anonim fonksiyonu. Fonksiyon dedikten sonra parantezimizi açıp kapatıyorduk ve ardından hemen süslü parantezimizi açıyorduk arkadaşlar. Echo deneme adında, yani deneme yazmasını istiyorum. Bunu dedikten sonra ne yapıyorduk? Hemen şuradan noktalı virgülümüzü koyup satırımızı bitirelim. Hatta echo dememize de gerek yok. Deneme deyip parantezimizi açıp kapatmamız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi deneme geliyor. Hatta bu deneme değil, buna bir tane ne verelim? Parametre diyelim. Bir parametre verelim. Bu parametreyi de burada kendi yani göndereceğimiz parametreye yazsın. Şuraya da parametre olarak da ne yazalım? Deneme ya da test yazalım. Fark etmez. Gördüğünüz gibi bu şekilde ne yapabiliyorduk? Anonim fonksiyonları çağırabiliyorduk. Peki şimdi şu parametreyi ben buradan kaldırıyorum. Bunu da kaldırdım. Biz bunu direkt çalışmasını istiyorsak arkadaşlar, şöyle rastgele bir değer vereyim. Şu noktalı virgülü öncelikle bir silelim. Bu kısmı komple ne yapıyorum arkadaşlar? Kesiyorum. Parantez açıp kapattıktan sonra içine tekrar yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Benim bu anonim fonksiyonum bir parametrenin içinde oldu. Yani köşeli parantezin içinde oldu arkadaşlar. Parantezden çıktıktan sonra bir parantez daha açıp kapatıyorum. Noktalı virgülümü koyup kaydettim arkadaşlar. Artık bu otomatik çalışan bir fonksiyon. Yani bir yerde çağırmama gerek yok. Direkt zaten kendi kendini çağırmış oluyor. O yüzden şuraya artık buradaki işlemleri artık ne yapmasını istiyorsam ne yapacak? Direkt otomatik burada çalışacak. Aynı zamanda buna parametre göndermek isteyebiliriz arkadaşlar. Mesela o parametre gönderme işleminde arkadaşlar, mesela par diyorum. Parametrenin kısaltması olarak. Burada da ne diyelim, test parametresi. Bu parametreyi de arkadaşlar şurada kullanmak istediğimi belirtirsem parametre gönderme işleminde artık bu şekilde yapmış oluyoruz. Bu otomatik çalışan bir fonksiyon. Yani anonim fonksiyonu herhangi bir yerde yani çağırmamıza gerek yok. Bunu bu şekilde tanımladığımız zaman otomatik direkt çalışacaktır.